Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Temsilcimiz hem burada hem de İstanbul'da avantajlı skorlar alarak turu geçer ve gruplara kalır. Tabii ki e, ülke puanımız nedeniyle biraz erken başladık demiştik. Ama şöyle bir avantajımız var. Galatasaray şampiyonlar yolundan ilerlemişti Şampiyonlar Ligi'nde. Bu anlamda biraz daha avantajlı olabileceğimiz rakiplerle karşı karşıya geldik. E, nispeten daha zorlu rakiplerle karşılaşmadı Galatasaray. Tabii ki bunu da bir avantaj olarak görmemiz mümkün. Dün Sarı Kırmızılılar Molde'ye geldi. Eksik futbolcular var kafilede. Yer almayan oyuncular var. Zaha'nın bir sakatlığı vardı. O e, Molde'ye getirilmeyen oyunculardan bir tanesi. Yaklaşık bir haftalık e, çok ciddi olmayan bir rahatsızlık. Önümüzdeki günlerde artık takımla birlikte çalışmaya başlayacak. Olimpia Ljubljana karşılaşmasında kırmızı kart gören Lucas Torreira da bu karşılaşmada mücadele edemeyecek ama rövanş maçında Uruguaylı futbolcu sahadaki yerini alabilecek. Aynı zamanda yeni transfer Hakim Ziyech'in de e, lisansı yeni çıkmıştı. O da Molde'ye getirilmedi. Onun da ilerleyen günlerde artık takımla birlikte çalışması ve karşılaşmalarda sahada olmasını bekliyoruz. Lisans konusuna gelmişken tabii ki merak edilen konulardan bir tanesi Tete'nin durumuydu. Henüz lisansı çıkmamışken takımla birlikte kafilede yer almıştı ve Norveç'e getirilmişti. Dün gece geç saatlerde artık UEFA sistemine, U E F A'nın listesine bildirildi Tete ve T F F'nin sitesinde de tabii ki lisansı çıkarıldı. Brezilyalı futbolcu görev verilmesi halinde ilk kez sarı kırmızılı formayı Molde Futbol Kulübü karşısında giyebilecek. Galatasaray'ın muhtemel kadrosuna bir göz atalım dilerseniz. Kalede Fernando Muslera'yı izleyeceğiz. Aslında ideal bir kadroyla oynayacak Galatasaray, birkaç eksik dışında. Defansta Sacha Boey, Angelino, Abdülkerim ve Nelson yer alacak. Önlerinde Torreira'nın yokluğunda Oliveira ve Berkan'ın görev yapmasını bekliyoruz. Kanatlarda Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz ki şöyle bir detay vereyim. Yunus artık yavaş yavaş takımdan ayrılmak üzere. Leicester City'nin oyuncuya bir teklifi olmuştu. Galatasaray'da genç futbolcuyu zorunlu satın alma opsiyonuyla İngiliz ekibine kiralamaya sıcak bakıyor. Artık çok yakın bir zamanda bu transferin gerçekleşmesini bekliyoruz. Yunus da bu akşam son kez Galatasaray formasını giyebilir. En azından kısa vadede bu sezonluk diyebiliriz. Eğer bir sürpriz olmazsa bu şekilde bekliyoruz kanatları. Forvet arkasında Dries Mertens yer alacak. İleride ise Mauro Icardi Galatasaray'ın en önemli hücum kozlarından bir tanesi olacak. Attığı gollerle şimdiden takımının en önemli performans veren oyuncularından bir tanesi olmuştu sezon başı olmasına rağmen. Molde karşısında da yine Galatasaray ondan çok şey bekliyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a P S G'den orta saha Verratti.
Galatasaray'ın P S G'de forma giyen İtalyan orta saha oyuncusu Verratti ile ilgilendiği öne sürüldü. L'Equipe'de yer alan habere göre Verratti kadrosuna katmak isteyen Al Ahly, otuz yaşındaki futbolcu için yaptığı görüşmeleri durdurdu. Suudi Arabistan ekibinin alternatif isimlere yöneldiği ve bu nedenle başarılı futbolcu için yaptığı görüşmelere son verdiği belirtildi. Al Ahly'nin diğer adaylarının ise Rodrigo de Paul, Hakan Çalhanoğlu ve ismi açıklanmayan bir oyuncu olduğu öne sürüldü. Verratti için son dönemde başka bir ekibin öne çıktığı ve bu takımın Galatasaray olduğu iddia edildi. Sarı Kırmızılı takımın İtalyan orta saha oyuncusunun transferinin ekonomik zorluğunun farkında olduğu ancak çalışmalarına devam ettiği kaydedildi. otuz yaşındaki oyuncu ile ilgilenen bir diğer kulüp ise Atletico Madrid. iki bin yirmi altı yılına kadar kulübü P S G ile sözleşmesi bulunan Verratti'ye güncel verilere göre kırk milyon euro değer biçiliyor. Geçen sezon kırk maçta bir asist yapan, bu sezon ise üç maçta yüz on dakika görev yapan futbolcu daha önce çizmede Pescara forması giymişti. bir altmış boyundaki çok yönlü İtalyan yıldız merkez orta saha ve ön libero mevkisinde görev yapabiliyor. Galatasaray Tete'nin lisansını çıkardı. Şampiyonlar Ligi playoff turunda Molde deplasmanına konuk olacak Galatasaray'da önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı takım bu mücadele öncesi yeni transferi Tete'nin lisansını çıkardı. Brezilyalı futbolcu sakatlığı bulunan Zaha'nın yerine Molde, Molde maçının kadrosuna dahil edildi. Tete, teknik direktör Okan Buruk'un şans vermesi halinde mücadelede forma giyecek. Oliveira için sürpriz teklif. Galatasaray'ın geçen sezon kazandığı şampiyonlukta önemli pay sahibi olan Oliveira'ya Katar'dan talip var. Portekizli teknik direktör Bruno Pinheiro'nun çalıştırdığı Al Sadd, Oliveira için Galatasaray'a sekiz milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Ayrıca Portekizli oyuncuya da yıllık üç milyon eurodan üç yıllık teklif yapıldığı iddia edildi. Al Sadd'ın Sergio Oliveira'yı Katar vatandaşlığına geçen ve milli takımda yer alan Tabata'nın yerine düşündüğü bildirildi. Oliveira'nın Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Sarı Kırmızılı takımda kırk maçta sahaya çıkan Portekizli futbolcu dört gol attı, altı asist yaptı. Galatasaray'ın Ndombele ısrarı. Galatasaray'da orta saha için çalışmalar devam ediyor. Transferin hızlı takımı Cimbom, Tottenham'da forma giyen Ndombele'yi renklerine bağlamak için girişimlerine hız verdi. Tottenham'ın on beş yirmi milyon euro gibi bir bedel karşılığında satmak istediği Fransız oyuncu Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmedi. Nottingham Forest'ı da geri çevirmesi bekleniyor. Rennes de Fransız oyuncunun transfer şartlarını sordu fakat pahalı buldu. Ndombele'nin Londra'da kalması da ihtimaller arasında.
Galatasaray'ın transferi için yeniden gaza bastığı yirmi altı yaşındaki Fransız yıldız Tottenham'a iki bin on dokuz yılında Lyon'dan altmış iki milyon euroya transfer oldu. Ndombele'nin İngiliz ekibiyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. Geçen sezon Napoli'de geçiren ve burada İtalya Ligi Serie A şampiyonluğu yaşayan yirmi altı yaşındaki futbolcu çizmede on ikisi ilk on bir olmak üzere toplamda kırk maça çıktı. Ndombele bu süreçte iki kez ağları sarstı ve bir de asist yaptı. Pedri'den Galatasaray itirafı. Barcelona'nın genç yıldızı Pedri bir YouTube kanalına özel bir röportaj verdi. yirmi yaşındaki futbolcu etkilendiği stadyumlar arasında Galatasaray'ın stadyumunun da olduğunu aktardı. Genç yıldız, sizi en çok etkileyen üç stadyum saymanız gerekse bunlar hangisi olurdu sorusuna, sanırım beni en çok şaşırtan şey Galatasaray stadyumundaki atmosfer oldu. Bu stadyumda daha önce hiç maç izlememiştim ve çılgıncaydı. Diğer ikisi Camp Nou ve Bernabeu. Her iki stadyumda çok fazla insan ağırlayabiliyor ve çok etkileyici. Bu stadyumlarda oynamayı gerçekten seviyorum cevabını verdi. Talisca attı, Al Nassr turladı. Al Nassr Asya Şampiyonlar Ligi playoff turu karşılaşmasında sahasında Al Ahly Dubai'yi dört iki mağlup etti. Al Nassr'a galibiyeti getiren goller on ikinci ve doksan artı beşinci dakikada Talisca'dan geldi. Al Nassr bu galibiyetle adını bir üst tura yazdırırken Al Ahly turnuvaya veda etti. Al Nassr bir sonraki karşılaşmada Al Fateh deplasmana giderken Al Ahly Al Fateh ile karşılaşacak. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.